Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün salatalık turşusu kurduk. Bunun için evde bulunan salatalıklarınızdan kurabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Şimdi salatalıkların güzelce yıkadık. Uçlarını kestik. Bidona yerleştirdik. Altına sarımsak koyduk. Ara ara tuzunu koyduk. Biraz limon tuzu koyduk. Sirke, tuz, sarımsak hepsini yerleştirip suyunu verdik. Yani bu kadar. Siz de denemek isterseniz evdeki salatalıklarınızı böyle kurabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı, sayfanızda paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.